Sen onlara Adem'in iki oğlunun haberini doğru olarak anlat. Hani ikisi de yakınlaşmak için Allah'a birer kurban sunmuşlar, birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kabul edilmeyen, andolsun ki seni öldüreceğim demişti. O da şöyle karşılık vermişti. Allah ancak kendisinden korkanların sadakasını kabul eder. Sen beni öldürmek üzere bana elini kaldıracak olsan bile, ben yine de sana elimi kaldırmam. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ama ben hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenmeni ve dolayısıyla cehennem halkından olmanı istiyorum. Çünkü zulmedenlerin cezası budur. Sonra benliği onu kardeşini öldürmeye sürükleyince onu öldürmüş ve böylece kaybedenlerden olmuştu. Bu esnada Allah, kardeşinin cesedini nasıl gizleyeceğini ona göstermek üzere toprağa eşeleyen bir karga göndermişti. Yazıklar olsun bana! Kardeşimin cesedini gizlemek konusunda şu karga kadar bile olamadım demiş ve böylece yaptığına pişman olmuştu.